Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü videomuzda dereceli oynayacağız. Lig mücadelesi. İkinci ligdeyim ben şu an. Üçüncü lige çıkmama çok az kaldı. üç maç kalmış sadece. Daha bugün pardon dün açtım aşamalıyı. Bildiğiniz gibi burada oynayabilmek için önce on beş bin kupa olmak gerekiyor. Şöyle on beş bin kupa olduktan sonra bu normal arenada aşamalı mod oynamaya hak kazanıyorsunuz. Yani rekabetçi mod. Burada herkes profesyonel arkadaşlar, oynaması bayağı zor. Maçlar çok kanser olabiliyor. Birbirine çok yakın bitiyor maçlar. Burada da iksir golemi oynayan var maalesef. Onun dışında ekstra bir özveri. İnsanın başını çok artıyor. Çok kanser. Böyle de oynamamak gerekiyor YouTube'a video çekip. Çünkü video çekerken konuştuğun için dikkatin dağılıyor. Böyle yapmam aslında çok yanlış. Ama işte video çıksın diye böyle yapıyorum.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Bir de E, kayıt da izletebilirim size ama savaş gününden kayıt izletmek de ne bileyim pek heyecanlı olmaz ya. Çünkü kazanacağımı falan kupamı görmüşsünüz. O yüzden böyle yapıyoruz. Yara evrimiyle oynamak istiyorum. Maça geçelim, çok konuştuk. Siz de az çok görmüş olursunuz bu kupada insanlar nasıl oynuyor. Hem belki ben biraz size yardımcı olmuş olurum oynayış hakkında. Ateş ruhuyla dürteceğim. Havai fişekçi atalım arkadan. Domuz binicisiyle çıkalım. Fişekçiye bir şey atacak mı? Atmaz inşallah. Güzel, atamadı. Bir tane daha vurmaz. Önüne bir şey atacak mı onun?
Merhabalar.
Oh.
Seni yakalayacağım, senin avradını.
İsmini andık geldi, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ne oynuyor? İksir golemi geliyor ya. Abi beni mi buluyorsun? Beni mi buldun gerçekten? Gelmesen olmuyor muydu? Ya da başka bir bir gün gelsen daha iyi olmaz mıydı? Niye benim videomu bölüyorsun? Niye benim videomu mahvediyorsun mesela?
Biliyorum oğlum. Canın yanıyor. Deliriyorsun. Yeter lan yeter. Orospu çocuğu çık lan artık aklımdan yeter diyorsun.
Mutlu oldun mu? Çok eğleniyor musun bu desteği oynarken? Merak ediyorum. Hani eğleniyorsan söyle, ben de oynayayım ya. Çok güzelse, zevkliyse. Kendine hiç saygın yok mu mesela? Niye yani? Sen bu desteği nasıl döndürüyorsun? Bak Mega Şövalyesi de var. Ya nasıl döndürüyorsun da oynuyorsun sen bu desteği ya? Abi senin iksirin sınırsız mı?
Ortadan Mega Şövalye. Bu iksir golemi oynayan orospu çocuklarına karşı arkadaşlar nasıl oynamanız gerekiyor biliyor musunuz? Adamın kart toplamasına asla izin vermemeniz gerekiyor. Asla ve asla erkenden başını ezmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Ama adam üç taşa geliyor şu an galiba. Tutulmuyor ki. Tutulmuyor ki anasını sikeyim. Tutulmuyor. Video bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Şimdi.